Olmuyor. Olmuyor sonradan. Sonradan gerçeği taklit. Olmuyor. Sonradan, sonradan hiçbir şey olmuyor aslı gibi. Olmuyor. Olmuyor taklit. Dünün yenisi, bugünün eskisi. Her şey, her şey kendi zamanında değerli ama neden her şey kendi zamanında değerli olmuyor? Ve mekin, mekin, neden kendi mekanında kıymetli olmuyor? Neden? Azrail'in gözleri her an üzerinde olan insan, ölümün soğuk nefesi ensesindeyken bile neden karanlık zihnin içinde bir gizli mabette, uzlette, neden? Neden? Neden bu günahkar kul gönül defterini açmıyor, İman kalemiyle yazmıyor? Neden? Neden? Neden insan felah bulacağı, huzur bulacağı, kurtuluş bulacağı peygamber sözü, kelime-i tevhidi, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı dillendirmiyor? Neden? Neden? Neden olmuyor insan? Neden? Neden?
Gölgeni, ismini sil yavaş yavaş. Giderken bu kentten tükür yüzüne yalnızlığının kalbini, kendini sök yavaş yavaş. Giderken bu kentten sakın ağlama, sus.
Unut ne yaptı sana, unut ne söyledi, unut ne varsa vazgeçti.
Yüzümde korkularla, içimde çığlıklarla, kalbimde simsiyahlar. Nereye gidiyorsun? Hep bu şarkılarla.